Bin yıllık bir halının üstünde suyun, yolun, dermanın olmadığı, bir gazalın dişi bir gazala düştüğü gibi serindi kuşun kanadındaki sevda. Bir çiviyi çakarmışçasına köpüren denizlerin dalgasına, sevmedi bekletmeyi, çok yorgun düştüğü memleketinin mavi limanlarında. Mor renkli günlerin el sürdürmediği sancıları mutlaka dinecekti bir gün. Derdine yakılmış mumlar erimeye yüz tutarken, işte ağaç, işte deniz, işte toprak, işte hayat dedi. Kendisiyle eriyen, yıkılması bir of çekişe bakan dağların karıydı. Hatıraları vardı. Bir hayalden arda kalan. Eskice neydi? Süvarisi vurulmuş beyaz bir atın üstünde, ceviz ağacının gölgesindeki tamirci çırağı gibi, resimdeki gözyaşlarını bu son olsun diyerek silebilecekti artık.